İnsan yüreğiyle sarıldığı, yüzüne bakarken gülümsediği, adını dualarla andığı biriyle sonsuza dek mutlu yaşar sanırdım. Bir kere gönül verince kıyamet kopsa gitmeyeceğini düşünürdüm. Gidermiş meğer. Gün gelir, sevgi de tükenirmiş, yollar da ayrılırmış. Gün gelir, ciğerim dediği kişi insanı nefessiz bırakırmış. Meğer insanı asıl inciten şey sevilmemek değil, en çok güvendiği yerden kırılmakmış. Velhasıl ziyadesiyle kırgınım. Değil bir süre sonra, üstünden 1000 yıl geçse asla affetmeyeceğim insanlar var benim.